Yardıma muhtaç ailelere destek olmak amacıyla Cüneyt Mengü Hayır Kurumu açıldı. 7 Haziran 2023 tarihinde vefat eden Türkmen mücadeleci Cüneyt Mengü adına kurulan Hayır Kurumu'nun açılış merasimine çok sayıda Türkmen şahsiyet, sivil toplum kuruluşları ve Türkmen siyasetçiler katıldı. Kurumun başkanı Amr Karanas, 2 ay içinde 105 yetime maddi destek verildiğini söyledi.
Bizim sloganımız yetimlerimizin yüzü gülsün. Bu sloganla yola çıktık. Ailesi rahmetli Cüneyt Mengü'nün bu kurumu kurmaya karar verdik. 2 ay önce başladık. Allah'a şükür 2 ay içinde 105 yetime biz kefil olduk. Kimin sayasıyla? Evvelen Allah sayasıyla, hayırsevenler arkadaşlarımız sayasıyla, ailesinin sayasıyla 105 yetime biz kefil olduk.
Merhumun oğlu Mehmet Mengü, kurumun açılış amacını anlattı.
5 Haziran 2023 tarihinde Hakk'ın rahmetine uğurladığımız babam Doktor Cüneyt Mengü adına kurulmuş olan müessesemizde sizleri aramızda görmekten şeref ve onur duymaktayım. Babamı kaybettikten sonra adını uzun yıllar boyunca yaşatmak adına doğduğu, büyüdüğü ve uğruna yaşamı boyunca mücadele ettiği Kerkük'te bir müessese kurmaya karar verdik. Tüm yönetim kurulu üyelerimiz ve müessese için çaba sarf eden tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza da burada sizlerin huzurunuzda teşekkür etmek isterim.
Açılış töreninde hazır bulunan Türkmen Aşiretler ve Ayan Meclisi Başkanı Feyzullah Sarıkahya, Türkmen siyasetçi Zeki Muratlı ve Kerkük Kaymakamı Felah Yayçılı merhumun hayatından söz ettiler.
Bu kurumun açılışından dolayı tabii ki gurur duyduk, şereflendik. Çünkü bu kurum büyük üstadımız, değerli abimiz, bilgi adamı, dava adamı Cüneyt Mengü'nün adını taşır. Diyorlar ki insanlar değerlerini tasnif olu eğer bir şeyler ortaya koyupsa, bizim rahmetli değerli abimiz çok eserler ortaya koydu. Fikriyle, bilgisiyle, kalemiyle, bahsiyle.
Yardımsever bir abimiz idi. Değerli, kıymetli bir abimiz idi. Her geldiğinde Irak'a, niyeti İstanbul'dan Irak'a, Kerkük'e geldiğinde niyeti buydu. Kerkük'e ilk adımım attığımda Türkmenlara nece bir hizmet edebilirəm.
Çok memnunuz biz, teşekkür ederiz. Rahmetli Cüneyt Mengü'nün ailesinden ki bugün Türkiye'den gelip burada hatta bu ailelerimiz yetimlere keyiflendirsinler. Milletine çok yakın idi, çok ruhluydu. Hakikaten bundan bir iki yıl evvel tavsiye ettik özüne şehitler mezarına. Babanı yaptık, bir ihtifaliyet ettik ve çok çok işler ederdi, olabilir ilan olmazdı.
Törenin ardından yetim ve yardım muhtaç ailelere hediyeler dağıtıldı.